Aşamalıda en kolay gelinebilecek rütbeler hangileridir? Gümüş ve bronzdur. Peki gümüş ve bronzu geçerek elmas rütbe nasıl ulaşılır? Her modun kendine göre karakterleri vardır. Örneğin savaş topunda Frank, Darryl ve Piper gibi karakterler seçebilirsiniz.
Knockout'ta ise Stu ve Piper gibi
Sıra aşamalıyı nasıl en kolay atlayabileceğiniz. Eğer şu anda altın rütbesindeyseniz ve elması çıkmaya çalışıyorsanız bunun en kolay yolunu size söyleyeceğim. Ama bundan önce sizlerden tek bir ricam var. Abone olup like atmanız. Yorumlara Brawl Stars'la ilgili bir yorum yazanın yorumuna kalp atıyorum. Neyse, hadi devam edelim. Lafı çok uzatmayacağım. Hemen sizlere aşamalı olan modlardan bahsedeceğim. Brawl Hockey'i, Savaş Topu, Elmas Kapmaca ve Knockout gibi modlar vardır. Her modun kendine özel karakterleri vardır. Az önce iki tanesini söyledim. Şimdi sıra Elmas Kapmaca. Oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum. Elmas Kapmaca'da elmasları toplayıp kendi çalılarınıza veya kurnazlık yapıp düşman çalılarına saklanılarak düşmanları kandırabilirsiniz. Ama eğer bu modda kötüyseniz bu modda seçebileceğiniz karakterler Mortis veya Piper gibi karakterler. Piper seçiyorsanız diyelim ki düşman bir sürü elmas aldı. Ondan almak istiyorsunuz. İmlecinizi hareket ettirmeden kullanırsanız bu size dezavantaj sağlayabilir. Otomatik basarsanız anlamında söylüyorum sizlere. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, üstte gelen mesajlar hep spam atıyorlar. Şimdi sırada Knockout modunu söyleyeceğim. Knockout'ta söylediğim gibi Stu ve Piper'ı seçebilirsiniz. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Diyelim ki Stu'yu seçtiniz. Eğer duvar kırma aksesuarınız yoksa geçmiş olsun. Çünkü duvarlara kırmak istediğinizde kıramazsınız. Ve bu sizin için dezavantaj sağlayabilir. Ama eğer yanınızda Brock varsa siz avantajlı olabilirsiniz. Çünkü Brock eğer roket aksesuarını kullandıysa bu sizin için çok büyük bir avantaj sağlayacak. Arkadaşlar hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.